Merhaba arkadaşlar. İstanbul'a yeni geldim. Uçaktan indim. Ee, Burak abinin arkadaşı beni aldı. Biraz İstanbul'u gezdirecek. Üsküdar'ı merak ediyordum. Allah razı olsun beni Üsküdar'a götürecek. Akşamleyin de Burak abinin e, dükkanında olacağım. Duyduğuma göre Burak abi hastanedeymiş. Abi çok geçmiş olsun. Hani ikinci kez senin yanına geldim. Allah razı olsun babam. Akşamleyin sendeyim. Hakikaten televizyondaki gibiymiş lan. Vay anasını. Ahmet camiye baksana lan. Abu. Hakikaten İstanbul Köprüsü'nden geçtim lan. <laughs> Hakikaten İstanbul denildiği gibi yermiş ha. Burak abiye çok teşekkür ediyorum. Hayalimi gerçekleştirdi.
Hoş geldin.
Vallahi var ya. Abi Allah senden bir değil bin kez razı olsun ha. Kurtlar Vadisi'nin e, çekilen sahne yerine geldik. Burada çayımı içtim. Şimdi de Burak abinin yanına gideceğim. Hastaneden çıkmış. Abi yanına geliyorum. Bekle beni.
Hayırlı geceler, herkese merhabalar. Ben C Z N Burak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz geçen hafta Ankara Etimesgut'a gittik ve orada iPhone hayaliyle yanıp tutuşan Mustafa Sözen kardeşime iPhone on altı hediye ettik. Hatta sosyal medyada gene yalan yanlış bilgi yaydılar. Yok yurt dışı, yok yurt dışı cihazı, yok bilmem ne. Arkadaşlar bu kesinlikle yalandır. Cihaz Türkiye'den alınmıştır, Türk cihazıdır. E, yurt dışı değildir. Şimdi de lütfen her yazılan yalana, her yazılan yanlışa sazan gibi atlamasınlar. Artık bıktık diyeceğim ama etki etmeyecek. O yüzden atlayabilirsiniz, umursamıyorum. Bugün de Muhammed Mustafa Sözen kardeşimizi İstanbul'a davet ettik. Hayali vardı biliyorsunuz. Sabah ben hastanede olduğum için onu göremedim. Benim kuzenimle beraber bütün İstanbul'u gezdiler. Üsküdar'ı gezdiler. Galata Kulesi'ni gezdiler. Gezdiler de gezdiler. Şimdi akşam vakti ben hastanede işim bitince buraya geldim. Şimdi Muhammed Mustafa'yı bekliyoruz. O geldiğinde İstanbul'daki tek restorantım C Z N Burak Vadi İstanbul Mall'daki restorantımda hep beraber yemek yiyeceğiz. Bakalım nasıl bir akşam bizi bekliyor. Kendisine biliyorsunuz iPhone on altı Pro Max sözü de vermiştim. Onu da tutacağım. Hadi başlıyoruz. Birazdan kendisi burada olur. Hoş geldiniz.
Oo.
Selamünaleyküm.
Evet, Muhammed Mustafa bundan sonra İstanbul seferidir. Gerçekten çok gezmişsin bugün.
Her daim.
Haberini aldım.
Levent abimin sayesinde.
Teşekkür ederiz. <laughs> Kuzenim Levent dediğim gibi onları gezdirdi. Ahmet kardeşim selamünaleyküm, hoş geldin.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağlığına dua edin.
Ya çok e, gündem oldu.
Her daim.
Herkes çok sevindi. Özellikle senin karizman ve e, iPhone on altı hakkındaki bilgilerin, sevgin insanları mest etti.
Allah razı olsun. İnsanları mutlu etmek ne hayatımız.
Arkadaşlar bugün Mustafa kardeşim İstanbul'u güzelce gezdi. Şimdi İstanbul'daki ilk ve tek restorantım Vadi İstanbul Mall'a geldi. Şimdi bakalım bizim yemeklerimizi beğenecek mi? Hazır mısın?
Sen hazırsan ben de hazırım. <laughs>
Hadi o zaman başlıyoruz. Ee, güzel bir yemek yiyelim. Sonrasında ona bir sürprizim var. Hep beraber görelim. Nasıl gidiyor abi?
Her daim. İyi gidiyor.
Peki Mustafa, e,
Fatih Terim. Tabii ki sensin. <laughs>
peki
Messi.
İnşallah Mustafa Sözen kardeşimle bir fotoğraf çekilip onun da resmini duvarımıza asacağız inşallah. Evet. Mustafa için mekanı kapattık.
Allah razı olsun abi.
Gel. Gel yanına, yanına.
Tamam.
Var mı? Hey! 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 Haydi. Bravo! Bravo! Oturun. Evet babuş. Şimdi babuş, nasıl, şovu beğendin mi?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Vallahi.
Bu kadarına gerek yoktu babam ya.
Estağfurullah babuş, olur mu öyle şey babuş? Bütün o Twitter alemindeki seninle uğraşanlar sana kurban olsun.
Allah razı olsun. Tüm desteklerin için.
Her zaman, her zaman. Arkadaşlar babuş, yani Mustafa ve ben bir karar verdik. Artık kötü yorumlara üzülmüyoruz.
Aynen. Buradan da sesleniyorum. Her daim Burak'ın arkasındayım. O ne derse olur.
Sağ ol babuş, hadi götür babuş. Evet abi.
Vallahi ben ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
Estağfurullah abi, her zaman.
Vallahi ben sana şunu söyleyeyim baba. Mehmet abimin sayesinde hem İstanbul'u gezdik ve şimdi de sen benim yanımdasın.
Her zaman abi.
Allah'ın hakkı üçtür. İkinci oldu. Üçüncüsü de olsun babam ya.
Olsun. Üçüncüsü, sana bir sürprizim var. Sana bir söz vermiştim. Sana bir sürprizim var ama sürpriz.
Ya sürprize gerek yok. Vallahi ge gerek gerek yok.
Sürpriz. Peki abi ben sana bir şey diyeceğim.
Abi bu burada burada herkesin gözünün önünde söylüyorum.
Şimdi benim şimdi benim beni takip edip edip de beni takip edip de seni çok yeni, daha önce görüp ama yeni tanıyan, yani özelliğin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlarım var.
Ben sürpriz mi sürpriz istemiyorum.
Şimdi abi sana sormak istiyorum.
Doğrudur.
Bu iPhone sevgisi nereden geliyor?
Ya ben şimdi normalde Samsung'un e, S yirmi serisini kullanıyordum. Ya mağazaya gittim, telefonu elime aldım, baktım. Arada dünyalar kadar kadar fark var. Sonra kardeşime döndüm, dedim ki bu telefon kullanılmaz, çöp dedim. İşte o anda kalbime cemre düştü.
Çok duygusal bir tanışma olmuş sizin için. Peki abi iPhone mu yoksa kız arkadaş mı?
Kızar.
Doğru cevap ver.
Ben yine iPhone'u tercih ederim.
<laughs>
Şaka değilmiş bu arada. Takipçilerim merak ediyor. Diyor ki abi diyor madem iPhone'u seviyor diyor, o Samsung'un önündeki fotoğraf niyeydi diyor.
Vallahi o Photoshop.
Ha, Photoshop mu?
Ha vallahi Photoshop. Da, daha benim ne Photoshop'um var? Bir sürü Photoshop'um var. Hiç görmedim, hiç şey olmadı.
Yani ha bu arada arkadaşlar Samsung'un önündeki fotoğraf Photoshop. Abi bunu söyle, ben bilmiyorum. Orijinal sanmışlar. Yoruma yazmışlar da.
Yok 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 vallahi Photoshop. Ben Samsung adamı değilim ya. Vallahi değilim.
Telefon yurt dışı değil. Sen birine öyle mi yazdın? Da yayıldı. Ne oldu?
Yo ben öyle bir şey yazmadım. Bir bir vallahi beni sevmeyenler belli zaten.
Şok mu?
Yani ben normalde benim e, kırk bine yakın takipçim vardı. Sabahleyin kalktığım zaman sayfa gitti. Vallahi gitti. Kardeşimin eline verdim, öyle değil mi? Sayfa tamamıyla gitti vallahi.
Ya arkadaşlar çocuk sosyal medyadan bırakın. O kadar boş beleş insanlar ünlü oldu sosyal medyada. TikTok'ta canlı yayın açıp rezaletle, rezillikle, bin bir rezillikle bir sürü para kazandı insanlar. Ve hala kazanmaya devam ediyor. Bırakın böyle adamlar kazansın. Sosyal medyasını kapamasınlar yani.
Ha ben şunu yani ben aa bak Allah'ın sofrasındayız. Sosyal medyadan bir milyon bile kazandıysam a, yok yok kazanmadım.
Abi kazan inşallah. Niye kazanmayacaksın? Kazanırsın inşallah.
Vallahi kazanmadım.
Kazanırsın inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Bak abi ayıp bir şey yapmıyorsun ki. Ya arkadaşlar uğraşmayın. Vallahi iyi bir çocuk. Bıktık artık ya. Vallahi sıkıldık artık abi ya. Uğraşmayın abi artık ya.
Ama bir yandan da uğraşmaları iyi oldu.
Öyle mi?
Yan yana geldik baba.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar yapamazsınız dediler. Birinci kez Burak abimizi Etimesgut'a davet ettim. İkinci kez de onun restorandayım. Gördüğünüz gibi başardım.
Babalar.
Babalar sözünü tutar.
Siviller hangi dili konuşur? Sivilce. <laughs> Anladın? Hani sivillerin konuştuğu dili anladın? Aynen. Siviller.
O buna gerek yoktu ya. Vallahi gerek yoktu.
Bir alkış ama alkış, alkış, alkış.
Vallahi buna gerek yoktu ya.
Önceki videoda söz vermiştim. Kardeşime e, iPhone on altı Pro Max'ini takdim ediyorum. Apple yapay zeka hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Buna hiç gerek yok ya.
Olsun. Estağfurullah. Şöyle e, arkadaşlar, bu arada e, bazı kötü yorumlar ve kötü kalpler için öncekinin Apple faturasını almamıştım. Ama bunun faturasını da aldım. Bilgin olsun. Çünkü maalesef ki bazı insanların içi çok kötü ama biz ne diyoruz?
Allah razı olsun.
Her şeyi kaybet, neşeni kaybetme.
Aynen.
Değil mi? Senin peki bu e, yapay zekanın güzelliklerini insanlarla ne zaman buluşturacaksın?
on sekiz nokta bir güncellemesiyle. <laughs>
Hadi aç bakalım. İlk, ilk defa ilk, ilk defa mı göreceğim?
Aynen. Baba sen de gelsin. iki saniye.
Yok ya, boş ver. İlk defa mı ilk, ilk defa mı gel, göreceğim?
Aynen.
İlk defa iPhone Pro Max, evet.
Allah razı olsun.
Her zaman.
Hazır ilk defa açmışım. Seni ilk selfie'mizi kameraların karşısında yap.
Evet. Bravo. Hadi hadi bakalım. Aç bakalım. Vay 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 vay. Vallahi daha bende iPhone on altı yok. Telefonumu rica edeyim, telefonumu. Arkadaşlar bu iPhone on dört Pro Max.
on dört.
on dört. Bu da on beş. on beş Pro Max. Evet.
Baba camını da şey yaparsın.
Telefonumuzu açtık. Şarjı çok az şu anda. Gördüğünüz gibi iPhone on altı Pro Max. İlk selfie'mizi yapıyoruz. Kamerası güzel ama kamerası. Aa, kamerası çok güzelmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ben seni, ben seni şimdi, senin istediğin oldu.
Allah razı olsun. Allah
Sıra benim istediğimde.
Başım gözümün üzerine.
Hadi gidiyoruz. Muhammed'le güzel bir yemek yedik. Abi senin arabalara merakın var mı?
Benim telefonlarım. <laughs>
Tamam, bizim bizim köpek, korkma korkma, bizim köpek bu. Şimdi o zaman gel seninle bir tur atalım.
Tam olur. Bunlar mı?
Evet.
Ya bu çok ağır gelir baba bana.
Atla, bir şey olmaz, ne olacak ya, atla hadi gel, hadi gel. Nasıl babuş?
Vallahi güzelmiş ha. Güle güle bin baba.
Sağ ol baba.
Burak abinin arabanın içindeyiz.
Herkese selamlar.
Yapamazsın diyenlere kapak olsun ha.
Peki nasıl? Gün güzel geçiyor mu?
Vallahi baba senin yanında on numara geçiyor. Allah ayırmasın.
Eyvallah abi, cansın. Şimdi gidiyoruz nereye biliyor musun?
Nereye gidiyoruz baba?
Luna Park'a.
Arkadaşlar şimdi Luna Park'a gideceğiz.
Merhaba kardeşim. Evet. Halk Mustafa Sözen'i seviyor.
Kalp kalbe karşı ya. <laughs>
Mustafa kardeşimin diğer ismi iPhone Reis oldu. Şuradaki kızlar iPhone iPhone diye bağıra bağıra gittiler onu görünce. Bak hala fotoğraf çekinmeye geliyorlar. Sen de çekinmeye geliyorlar, ben de değil. Bak.
Allah razı olsun.
Tabii tabii.
Merhaba.
Merhaba, ben çekeyim. Ver, ver telefonunu.
Olur. Yalnız telefon aldınız mı? Çok merak ediyoruz.
Telefon aldınız mı merak ediyoruz, sana sordu abi.
Aldı.
Ama yanına geç ama lütfen.
Aldın mı? Hadi gel, hayırlı olsun. <laughs> Biz de biz de biz de. Gelin.
Geç, geç, geç. Geç. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar, hoşçakalın.
Öpüyorum kardeşim benim. Yani, yani halk seni bağrına bastı.
Al. Hepsi senin sayende.
Halk seni bağrına bastı. Estağfurullah, bir şey yok, her zaman.